Bir isteğiniz var mıydı efendim?
Var. İşinden memnun değilsin değil mi?
İçecek bir şey ister misiniz diye sormuştum.
Bırak şimdi içeceği, soruma cevap ver. Memnun değil misin?
Yani memnun olmaya çalışıyorum.
Peki ne kadar maaş alıyorsun?
Ay sonunu zar zor getirecek kadar.
Bu kötü. Bu durumdan memnun değilsin işte.
Evet, bu doğru. Az maaş, fazla mesai, hakkımın yenmesi.
O zaman hakkını başka bir yoldan elde etmelisin.
Nasıl yani?
Kasadan para alarak.
Kasadan para alarak mı? İyi de bu hırsızlık olur. Ben yapamam.
Az maaş alıyorsun, fazla mesai yapıyorsun ve sana hakkını ödemiyorlar. Sen de hakkını almak için kasadan para almalısın. Bunda yanlış bir şey yok.
Aslında haklısın. Bunda yanlış bir şey yok.
Hatta ne yap biliyor musun? Fazlaca al ki gelecek durumlar için de garanti olsun.
Aynen öyle yapacağım.
Hadi hemen yap. Keyfim yerine geldi ha. Acaba Daruen nerede kaldı? Her zaman dakiktir. Bu kadar geç kalması hiç iyi değil.
Azazil, günün hayrı olsun.
Sonunda gelebildin. Nerede kaldın? İşimizin acil olduğunu farkında değil misin?
Evet, farkındayım. Bu yüzden de işimizi garanti almak için bir şey getirdim.
Kitap mı? Ne kitabı bu?
Bu kitap yakın tarihte gerçekleşmiş önemli olayları barındırıyor.
İyi de kitap ne işimize yarayacak?
Kıyameti kimin başlatacağını bilmiyoruz. Elimizde bir ipucu yok. Ama bu kitapta bazı tarihlerde önemli olayların olduğu yazılmış. Biz de bunlara bakarak aradığımız kişiyi bulabiliriz.
Doğru. Peki ne araştırıyoruz?
Kıyameti getiren kişi doğduğu zaman bir takım olaylarda baş göstermiş olur. Kitaptan bakarak bu kişinin kim olduğunu öğrenebiliriz. Bir bakalım. Mesela 28 Nisan 1999'da bir olay olmuş. Yazılanlara göre bir evde garip bir yangın başlamış ve kısa sürede mahalleye yayılmış. Ardından da garip semboller bırakmış. Bu olabilir. Bence araştırmakta fayda var.
Bu değil.
Nereden biliyorsun peki?
Çünkü o olayı hatırlıyorum. Yangının çıkmasına ben sebep olmuştum.
Emin misin?
Bu işten paçanı kurtarmak istiyor musun, istemiyor musun? Bak, buraya kadar geldin. Eğer bu işi halletmezsen senin için kötü olacak.
İyi de arkadaşım bana bu kadar kötülük yapmadı. Bu fazla değil mi acaba?
Fazla değil mi? Az bile. Arkadaşım dediğin adam senin aleyhine konuştu. Bence bir cezayı hak ediyor.
Haklısın. Ona ödeteceğim.
Güzel. Sen küçük bir ateş yak, ben de duvarlara bir şey yazmam lazım.
Ne yazacaksın?
Sadece birkaç uyarı. Hadi yak sen. İşte bu işimizi görür. <laughs> Allah Allah. Bayağı yoğun bir koku geliyor.
Lan ne oluyor burada?
Biraz abartmış olabilirim sanki ya.
Öf be adam, bu kadar fazla yakmayacaktın. Hay içine.
Sen mi? Her zamanki gibi kargaşa çıkarmışsın işte.
İşimi yapıyordum. Neyse, başka var mı?
Bakalım 13 Şubat 2001 tarihinde sabah saatlerinde kuş sürüsü toplu olarak havadan düşmüş.
Bu da değil.
Niye?
Çünkü onu da ben yaptım. Gerçi tam olarak istediğim o değildi ama bak şimdi torpilleri al ve büyük bir kutuya koy. Ardından hepsini patlat ki insanlar savaş çıktı sansın.
Ama bu yanlış bir şey değil mi?
Yanlış mı? Olur mu öyle şey canım? Sen önemli biri olmak istemiyor musun? İşte sana fırsat.
Haklısın. Tamam o zaman. Yakıyorum.
Aynen öyle. Devam et. <laughs>
Baya gürültülü oldu bu.
Evet, öyle oldu.
Şimdi ne olacak?
Birazdan insanlar gelir.
Kimsenin geldiği yok. Aa, kuşlar gökten düşüyor.
Hay salak, sana insan dedim, kuş değil. Kaybol gözümün önünden.
Ben sana bir şey diyemiyorum.
Ne var ya, alt tarafı işimizi yapıyorduk.
Neyse. Bu garip.
Ne oldu?
6 Haziran 1996 tarihinde bir yetimhanenin üstüne kar yağmış.
Bana normal gibi geldi.
Hayır, garip olan sadece yetimhanenin üstüne kar yağmış. Etrafındaki hiçbir yere değil.
Sence aradığımız kişi orada olabilir mi?
Bence gidip kontrol etmeliyiz.
Haklısın, hadi gidelim.
Seni hırsız, defol git dükkanımdan.
İyi be tamam gideriz. Senin işine kalmadık.
Hırsızlara yer yok burada, kaybol. Gelirken şu patrona nasihat vermiştim. Çalışanına hakkını vermesi için onu ikna etmiştim. Ama çalışanı para mı çalıyormuş? Ondan bahsederken böyle dememişti ama.
Canım insanlık hali işte. Demek ki içinde varmış. Hadi biz gidelim.
CV'niz pek dikkat çekici değil Ediz Bey.
Evet biraz öyledir. Son zamanlarda hayatta kalmaya çalışıyorum da.
Burada annenizin ve babanızın adını yazmamışsınız.
Evet çünkü ben yetimhanede büyüdüm efendim.
Öyle mi? Bunu bilmiyordum.
Önemli değil efendim. En iyisi ben sizin vaktinizi çalmayayım. İyi günler.
Bir dakika. Size bir şans verebilirim.
Gerçekten mi?
Evet. Çalışanlarımızdan biri de sizin gibi yetimhanede büyümüş. Diğer herkesten daha zeki, daha çalışkan ve daha iyi. Belki siz de olabilirsiniz. Bu firmamız için harika bir şey olur.
Efendim emin olun ki sizi yüzüstü bırakmayacağım.
Pekala. O zaman insan kaynaklarına git ve işlemlerini başlasınlar.
Evet, son işlemler de tamamlandı. Artık Mehmet sizin evladınızdır. Tebrik ederim beyefendi.
İyi günler.
İyi günler beyefendi. Buyurun, size nasıl yardımcı olabilirim?
Bir konu hakkında bilgi almak için gelmiştik. Acaba yardım eder misiniz?
Elbette. Nedir acaba?
6 Haziran 1996'da yetimhanenizde kar yağdığını okumuştum. Garip olan şey ise sadece buraya, başka hiçbir yere yağmamış.
Ah evet, o gün. Ben o günlerde buraya daha yeni başlamıştım. Garip bir şeydi gerçekten.
Acaba o gün de hiç garip bir şey gördünüz mü?
Nasıl yani? Gayipten sesler, garip semboller, gökyüzünde parlak cisimler ve bunun gibi garip şeyler işte. Yok, ben bir şey görmedim. Peki o zamanki kayıtlara bakabilir miyiz? Maalesef beyefendi, kayıtlarımızı başka kişilerle paylaşmıyoruz. Anlıyorum ama bizim işimiz acil. Birini arıyoruz ve onu bulmamız lazım. Siz daha sağduyulu bir beyefendiye benziyorsunuz. Acaba arkadaşınıza böyle bir ricanın gerçekleşemeyeceğini anlatabilir misiniz?
O benim arkadaşım değil. Daha önce hiç karşılaşmadık. Bunu neden yaptın? Ne güzel konuşuyorduk işte.
Daruya, seninle biraz konuşabilir miyim?
Evet, nedir?
Bu adamın bizimle oyun oynamadığını nereden bileceğiz?
Yok canım, neden bize yalan söylesin ki?
Bilmem. O gün o kadar garip bir şey olmuş olmasına rağmen çok sakin değil mi?
Evet öyle ama üzerinden bayağı yıl geçmiş. Belki de unutmuştur.
Pek inandırıcı değil. Neyse, şimdi onu sorgulayabiliriz. Söyle bakalım, o gün ne oldu? O gün sıcaktı, uykuluydum ama bir türlü uyuyamadım. Sonra bir serinlik geldi. Camdan dışarı baktığım zaman kar yağdığını fark ettim. Sonra dışarı çıktım ve sadece yetimhaneye yağdığını görünce şaşırdım.
Sonra ne oldu peki?
Sonra kapının önünde bir bebeğin bırakılmış olduğunu gördüm. Kim bırakmış? Herhangi birisini gördün mü? Hayır, kimseyi görmedim.
O zaman bebeğin adı ne? O zamanki kayıtları gösterir misin?
Maalesef bunu yapamam beyefendi. Niyeymiş o? Çünkü kayıtlar yangın sırasında yandı.
Ne? Yangın mı?
Evet, yangın. Tarih 23 Temmuz 2008'de yetimhanede yangın çıkmıştı. Adamın birisi kundaklamıştı. Yangın sırasında ofisin bir kısmı yandı. Bu yüzden de bazı evrakları kurtaramadık.
Ah be, bu kötü oldu işte.
Hay içine, böyle bir şey olabilir mi ya?
E ne yapacağız şimdi?
O çocuk hakkında bir şey biliyor musun? Onu diğerlerinden ayıran bir şey var mıydı? Duyduğuma göre bir firmada işe başlamış. Bugün gelen bir telefonla ona referans olmuştu. Nerede? Hangi firma? Güneş, İhracat ve İthalat firmasında.
Sanırım aramaya oradan başlamalıyız.
Aynen öyle. Hadi gidelim.
Bu adamı böyle mi bırakacaksın?
Merak etme, etkisi birazdan geçer. Hadi gidelim. Pekala, şu firmaya gidelim ve onu bulalım.
İyi de hala nasıl birisi olduğunu bilmiyoruz ki.
Güçlü, kararlı ve cesur. Görünce anında fark edilen birisidir.
Evet öyledir. Şu adam ne yapıyor öyle?
Bir dakika, ben onu tanıyorum. Sen burada ne yapıyorsun?
Hehehehe. Senin sayende gözlerim açıldı. Burayı kundaklayacağım. <laughs>
Ne, kundaklamak mı? Neden?
Senden sonra çok değiştim ben. Artık her yeri yakıyorum. Ev, ofis, fabrika, hastane. Ayrıca zamanında da burayı yakmıştım. Bir daha yakacağım. <laughs>
Kaybol lan buradan. Burayı yakmana izin vermem. Burada çocuklar var.
Sen ne yapabilirsin ki bana?
Buu. Anneciğim. Azazil, senin içinde her zaman iyilik olduğunu biliyordum.
Sakın bana iyi olduğumu söyleme. Ben kötüyüm, hayırsızım. Sakın bana bunu bir daha deme.
Peki, peki, tamam demem.
Hay içine olamaz ya.
Ne oldu ki?
Belial benimle görüşmek istiyor.
Eyvah, Ariel de benimle.
O zaman seninle sonra görüşürüz.
Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, videoların devamı için abone olmayı ve yeni içerik fikirleri için yorum kısmında yorumlarınızı
Bizimle paylaşmayı unutmayın.
Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.